Derya benimle evlenir misin? Atıyoruz, tamam. <clears throat> e, ev, evlenir misin benimle Derya? Ev, evlenir misin benimle? E, benimle evlen... Benimle evlensene ya. Ya olmaz. Ya ya. Evlensen mi benimle? Seni seviyorum. Seni seviyorum. E, benimle evlenir misin? Seni seviyorum kalsın. Seni seviyorum güzel. Seni seviyorum her zaman iyi. Seni, seni seviyorum.
Evet. İkinci pilates dersine hazır mısınız? Popişler de hazır mı? Şehriban kahvaltı masasını hazırlar. Ceyhun da bilmem tuhaf tuhaf böyle Spider-Man dergileri falan okur.
Kız Maşuka, kalk bir masayı topla, bulaşıkları yıka. Utanmıyor musun hiç, kaç yaşında kadını çalıştırıyorsun? Ne yüzsüzsün ya.
Anne. Ben çıkıyorum ha.
Annem çık, dur bir okuyayım da öyle çık yavrum.
Anne bir ciddi konuşalım mı ya?
Aşk olsun Ceyhun. Ben cıvık cıvık mı konuşuyorum annem? Öyle konuşuyorsan bile bunun yüzünden bu bozuyor beni. Ben söyledim sana Almanya'ya gönderelim diye. Bavulunu toplamıştı gidiyordu ne güzel, sen engel ol.
Anne! Bir otursana. Hadi ne olur. Bak. Anne durum çok ciddi.
Hangi durum?
Anne Derya işte hangi durum olacak? Allah Allah. Ferdi ile konuştum.
Aa ne zaman?
Yani daha doğrusu Ferdi benimle konuştu.
Ee ne konuştunuz, ne anlattı?
Artık Derya ile bu şekilde görüşmemi istemiyormuş falan filan işte.
Aa, görüyor musun sen Ferdi'yi? Az değil. Ee sen de dedin yavrum.
E ben de Derya ile artık bu şekilde görüşmek istemediğimi, evlenmek istediğimi söyledim tabii de Derya'ya söyleyemedim işte.
Oğlum Derya'nın haberi yok mu? Ceyhun biz de düşündük ki annem vallahi Allah seni inandırsın. Siz Derya'yla konuştunuz, anlaştınız dedik Maşuka'yla.
Yok be annem, ben niye bu kadar kasılıyım konuşabilsem? Ben de artık böyle Ferdi'ye söylediğimi hayata geçirmek istiyorum yani.
Ya sen evlilik teklifi yapacaksın. O yüzden biz yüzükleri aldık.
Bravo.
Evet Ceyhun. Annem sen konuşamıyorsan biz gidip konuşalım.
Hayır. Hayır siz karışmıyorsunuz, ben halledeceğim tamam mı? Sadece bir şey, çekindim böyle bir.
Oğlum niye çekiniyorsun? Gideceksin evlenme teklif edeceksin. Yüzüğü takacaksın parmağına. Haftasına gideceğiz biz de isteyeceğiz kızı.
Güvensene kendine Ceo ya. Ne kadar tatlı bir erkeksin.
Ya sen niye diyorsun ya? Ben şey istiyorum biraz böyle. Biraz böyle orijinal bir teklif olsun istiyorum işte. Onu düşüneceğim yani o yüzden. Bunu ben seninle niye konuştum peki?
E çünkü ben senin en yakın arkadaşınım Ceyhun.
Doğru ama işte her şeye biraz burnunu fazla sokan bir arkadaşsın anneciğim, tamam mı? Şimdi senden rica ediyorum artık bu işe karışma. Tamam mı? Senden de Maşuka bu işe karışmıyorsunuz. Yani ben gidin isteyin diyene kadar bu işe karışmak yok anneciğim. Tamam?
O.
Zaten karışmıyorum ki oğlum. Neyine karıştım ben senin? Sen her şeyin en doğrusunu bilirsin. İnce görüşlü yavrum benim.
Gel buraya gel gel. Oh.
Beni de öp, beni de öp.
Ya sen ne diyorsun? Düşeceksin şimdi bir yerini kıracaksın hadi ya.
Öp.
E, ah, oh, oh, yağlarım eridi. Yağlarım eridi.
Kim der bu adam komiser diye ya?
Ceyhun, yavrum, komiser. Hiç bakınma, ortalıkta yoklar. Hiç görünmediler bugün. Dayıları mı ne gelmiş onu gezdiriyorlar galiba. Sen de kıza ulaşamadın herhalde gibi geliyor bana.
Olabilir Servet abi. De hiçbirini mi görmedin ne bileyim? Karlos, Yaren, Ferdi.
Yok, hepsi kayıp. Kimse yok ortalıkta, görünen yok. Annen düğün telaşı içinde, kız istemeye hazırlanıyor. Sen hala kıza ulaşamıyorsun. Olmuyor komiser, ayıp. Yanlış, sana yakışmıyor. Çirkin, ters, aman ha.
Olabilir, olabilir yani Servet abi. Sonuçta ailesinin yanında kız. Değil mi? Güvende yani.
Nereden biliyorsun? Belki de bir dolap dönüyor Nevizadelerde. Sen Nevizadeler hakkında ne biliyorsun ki? Bana bak yavrum, sen işini şarja marja bırakma. Git deşarj ol, adını koy, kendi işini kendin hallet. Ben sana ne dedim geçenlerde? Şapkan önüne düşerse eğilip kendin alacaksın. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar. Sonra anan gider kızı ister.
Adını koy derken?
Yavrum şöyle yani bak şimdi. Senin adın ne? Ceyhun. Kızın adı ne? Derya. Derya senin neyin olur? Değil mi? Çaktın mı? Demek ikinizin de bir adı var. Ya bak söyle, sustun cevap veremiyorsun değil mi? Bizim zamanımızda bir Casablanca filmi vardı. Orada kız oğlana diyor ki, öp beni diyor. Öp beni. İşte bütün mesele orada. Öp beni. Kiss me. Öpeceksin arkadaş. Öpmedikten sonra o dudağın burundan ne farkı kalıyor? Nedir? Burun koklar, kulak duyar, el sıkılır, göz görür. Ama dudak, dudak öper, öper, dudak öper. Git öp. Tamam mı? Bu kadar.
K- kafam karıştı vallahi.
Vallahi kafan karışacak. İstersen sana lisan-ı münasiple başka bir türlü anlatmaya çalışayım. Ne demişler? Geçme namert köprüsünden ürkütürsün vakvakları. Eğer kızı seviyorsan git topla kozalakları. Anladın mı yani komiser? Bilmem, çakmışındır davayı. <laughs>
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?